Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Holo'dan bahsedeceğiz. Ee, evet, misafirimiz Holo. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenin ki beş bin abonede bir çekilişimiz var. bin dolarlık. Yapmanız gereken sadece kanala abone olup videoyu beğenmek. Hem Holo'nun daha da değerlenmesi için yardımcı olmuş olursunuz. Hem de e, çekilişe katılmış olursunuz. Bunu da söyleyelim ve M X'e kayıt olduğunuz zaman e, yüzde seksen indirimli komisyondan yararlanmak istiyorsanız alsat yaptığınızda falan. E, yani bunlar çok önemli şeyler, biliyorsunuz ki borsalar çok fazla alıyor. E, kayıt olduğunuzda ve K Y C yapıp ilk yatırımınızı yaptığınız zaman size otomatikman hesabınıza otuz dolar yatırılacaktır ödül olarak. E, bunu da söyleyelim. E, kayıt olma linki açıklama kısmında var. M X C borsasını biliyorsunuzdur zaten. E, duymayanlar varsa da açıklama ve yorum kısmında linki bırakıyorum. Kayıt olup bizim takipçilerimize özel, e, indirimden faydalanabilirsiniz. Şimdi, e, bunu da söyledikten sonra ve Binance'te listelenecek olan bir coin'imiz var demiştik. E, bu tür efsanevi coin'leri de katıl bölümüne özel atıyoruz. Gidip rütbelerinizi alıp oradan, e, özel videolara da erişebilirsiniz. E, şimdi bunları da yaptıktan sonra bin, e, beş bin abonede çekilişimiz var. bin abonede de yapmıştık. Böyle gideceğiz on bin aboneye kadar. Yapman gereken kanala abone olup videoyu beğenmek hem de Holo'nun değerlenmesine yardımcı olmak dedikten sonra girişimizi yapıp başlayalım o zaman.
Birçok yeni yüz görüyorum.
Anıl ki.
Zaman birçok yeni yüz görüyorum.
Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Anıl ki.
Susun. Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına gelir. Burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum. Bu potansiyeli görüyorum. Ve hepsi heba oldu.
Evet. Şimdi Holo'da son durumlar ne? Öncelikle bizim için öncelik neydi? Bitcoin'di. Ee, Bitcoin'de nerelere kadar düşebilir daha? Ee, şu an Bitcoin'de bir boğa bayrağı mı yoksa bir bart mı? Yani boğa tuzağı mı? Buna bakalım. Yani burada ben, benim gördüğüm burada bir bart var. Yani ayı, e, boğa tuzağı. Artık gel gel yapıyorlar. Buradan gel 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 bak gidiyoruz bak. Uçup kaçıyoruz bak. Roketler hazırlanıyor deyip yani risk yapıp aşağı atıyorlar. Neymiş bu Bart formasyonu? Hemen bir bakalım. Ee, Bart formasyonu neymiş? Bart formasyonumuz galiba şuymuş. Bak görüyor musunuz? Şu şekilde aynı hareket yani. Aynısının tıpkısı bak görüyor musunuz? Yani milimlik şaşmamış adamlar. Bak. Bir fark görüyor musunuz? Ben bir fark göremiyorum. Ve Genesis'in e, patlama olayı var.
E, Genesis'in zaten dün gece de paylaştık Telegram grubunda. Telegram grubumuzda da hala gelmeyen varsa o da açıklama kısmında var. Şöyle mükemmel insanlarla dolu bir Telegram grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. O hepsi bütün linkler açıklama ve yorum kısmına koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi Genesis'in iflas etmesiyle birlikte <clears throat> yani Genesis'in iflas etmesiyle birlikte çok e, sert düşüşler yaşayabiliriz yani. Hatta bizim bekle, e, dip diye beklediğimiz on üç bin beş yüz, ben on üç bin beş yüze düşeceğini düşünüyorum. Yani on üç, on üç bin beş yüze kadar e, düşer. on, on da aşağısını ben beklemiyorum. Hala da söylüyorum. on beş bindeyken de yön yukarı demiştik. Çok güzel bir şekilde de geldik. Yani burada bir bart oluşumu eğer ters köşe yaparlarsa e, hedefimiz eğer ters köşe yaparlarsa yön yukarı olur ve hedefimiz yirmi yedi yani yirmi sekiz bin önceki psikolojik direncimiz. E, Bitcoin'de şimdi son durum bunlar. Canlı yayınları da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gel gelelim bizim Holo'ya. Holo'da son durum ne? Hedeflerimiz nereye kadar gidebilir? Holo'da bir değişiklik var mı? Holo'da yok. Holo'da çok güzel bir şekilde bakın. Hala çizmiş olduğumuz e, Fibonacci'mizin üzerinde tertemiz bir şekilde gidiyor Holo. Yani şu şekilde bakın tam da ya eski e, neydi ismi? E, önceden bak burada red yemiş. Sebebi neydi? Burada önceden çok güçlü bir destek haline getirmiş burayı Holo. Ya bu de, ne demek oluyor? Buralarda bayağı bir takılabiliriz anlamına geliyor. Ee, inşallah red yemeyiz. Şu anlar bayağı da red yememişiz. Şu an akümüle olmuş durumda. Eğer şu şekilde bakın. E, şu şekilde vurur iner vurur iner her yukarı yönlü vurduğu zaman e, direncimizi zayıflatır. E, direnci bana işte donanım cüzdanı alanına giriyor. Kardeşim bize ne bundan ya? Boş boş haberler. Şu şekilde dediğim gibi yani eski A T H'larına e, gidebilmesi için ilk önce şu destek görevlerini bir bir kırması gerekiyor. E, direnç e, rol o, burada direnç rol oynayan yerleri bir bir kırması gerekiyor. Onun için de burada güç toplaması gerekiyor. Hacim birikimi olup akümülasyonunu tamamladıktan sonra yani toplama alanı olduktan sonra çok güzel bir boğa bayrağı da açmış olur. Ve o boğa bayrağımızın hedefi ise nereye kadar gider bunu diye sorarsak şu şekilde e, hızlı bir şekilde yaparsak şöyle koyarsak kırılımın olduğu yere örnek gösteriyorum tabii ki de. Kırılımın olduğu yere koyarsak yani üç sıfır yirmi sekiz, üç sıfır otuz o da nereye denk geliyor? Bizim önceki neredeyse e, sebep neymiş bu, niye bu kadar? Bak burada da bir e, yalnız şu kısım çok önemli bak. üç sıfır ikiyi kırarsak çok hızlı bir şekilde gideriz. E, önü, yani yönümüz açılır. Sadece buralarda biraz bir e, akümülasyon bölgesine girmiş. Önceden destek görevi görmüş. O da Fibonacci bir altı yüz on sekiz. E, orayı da kırdıktan sonra hızlı bir şekilde e, bu arada bunlar kısa vadeli hedeflerimiz. Uzun vade değil yani, bunu söyleyeyim. Kısa vadedeki hedeflerimizde Holo e, böyle sağlam satış yiyeceği yer üç sıfır elli yedi, üç sıfır elli yedi'de sağlam bir satış yiyecektir, onu size söyleyeyim. E, baya güzel bir sağlam satış yiyecektir kısa vade. Peki gel gelelim bizim e, günlükte yirmi günlük hareketli ortalamamızı kırdık mı? Buna bakalım. yirmi günlük hareketli ortalamamızı kırdıysak güzeldir bu. Çok güzel. Yani çok çok güzel. Baksana bayağı yirmi günlük hareketli ortalamanın çok üzerindeyiz ve bayağı uzaktayız. Daha şuralardayken konuşuyorduk çünkü. İkili dip oluşumu vardı burada. Şu şekilde iki tane güzel iğne atmış aşağı doğru. Bu da ikili dibi gösterir. Ve yön yukarı olacak. Çok güzel gitmiş yani. Bu da bir bir gitmiş ve yukarı yönlü düşen trendini de kırdıktan sonra e, sert bir şekilde görüyorsunuz. Düşen trendi kırdıktan sonra sert bir şekilde yukarı yönlü vurmuş. E, yani burası dediğim gibi destek görevleri gördüğü için e, buralardan red yemiş. Bunu da size söyleyeyim. Hedefleri de söyledik şu şekilde. Kısa vadede dört sıfır dört sıfır elli sekize kadar gidiyor. Şimdi gel gelelim orta ve uzun vadede bizim hedefler hala geçerli mi? Ee, bundan bahsedelim. Holo'nun şu senaryoyu tekrar görebilecek miyiz? Bakın görüyor musunuz? Yani şu senaryoyu tekrardan görebilecek miyiz diyenler varsa kesinlikle. Nasıl olmuş peki? İlk olarak yirmi günlük hareketli ortalamanın ne kadar önemli olduğunu görüyor musunuz? Bak üzerine turuncu çizgimiz üzerine çıktıktan sonra altına girdiğimizde uzun süreli bir düşüş yaşıyor veya akümülasyon bölgesine giriyor. Ardından yukarı yönlü vurduğu zaman bak yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde bak kırdıktan sonra hacimli bir şekilde kırması gerekiyor. Kırdıktan sonra retestini yapmış, çok temiz bir şekilde retestini iğne atıp e, burası benim dibim artık, ben e, burayı tamamladım, burası artık benim desteğim dedikten sonra bakın bir, iki, üç ve ardından Jortingen R X yukarı yönlü bak görüyor musun? Nasıl bir yükseliş bu arkadaş? Git git bitmiyor. Yani boğa piyasaları böyle. Bu boğa piyasasında olan bir hareketti. Bir de ben mega boğayı bekliyorum. Sizin mega boğa bitmiyor bu kardeşim. Nereye gitmişsin oğlum? <laughs> Yani görüyor musunuz? O yüzden en iyisi küçültelim hacim mumlarını. Ya dediğim gibi Holo'da aynı hareketleri ne zaman görebiliriz peki? Ben Holo mega boğa yaşayacağımız için ve Holo bir Web üç projesi olduğu için yani Web üçün önde gidenlerinden olacağını düşünüyorum Holo'nun. Çünkü eski kulağı kesiklerden ve çok sağlam tutunup beta sürümünü çıkartıp bu kötü piyasalara rağmen BitTorrent bunun kankasıydı. BitTorrent'i bile eleyerek e, tek başına hala çok güzel çalışmalarına devam edip e, kendini göstermiş biri, eski bir coin'imizde olduğu için kendini kanıtlamış bir coin. E, bu yüzden Holo'nun ben Web üçü, Web üç dalgası gelecektir bakın. Web üç ve Metaverse çok büyük yerlere gelecektir, onu da size söyleyeyim. Bakın henüz daha yolumuz var, bu çok belli.
Mesela şu şekilde Bollinger Bandlarımız şu şekilde daralacaktır. Şu şekilde biraz daralacak, daralacak. İyice bunlar aşağı yönlü gelecek ve artık böyle nasıl diyeyim sabit bir akümülasyon bölgesine gelip Bollinger Bandları inanılmaz derecede daralacak. E, mecbur bu sefer e, yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerinde haftalık kapanışlarımızı yapacağız. Bu da bizim artık yavaş yavaş düşüş sezonunun bittiğini, akümülasyonun devresinin bittiğini ve e, yönümüzün yukarı olduğunu bize gösteriyor ve boğa piyasasının öyle başlayacağını söylüyor. Bakın önceki seferde de görüyorsunuz değil mi? Bak. Şöyle artık Bollinger Bandları bayağı daralmış ve yukarı yönlü sert patlama gelmiş. Buradaki akümülasyonun sebebi hacim birikimi ve mal toplama bölgesi. Sonunda sert bir yükseliş e, yaşıyor Holo. E, yani dediğim gibi Holo'da uzun vadede Web üç dalgası geldiğinde ben bu arada Holo'da bir Holo'nun bir şov yapacağını ve herkesi şaşırtacağını düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncelerim, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olmamakla beraber evinize arabanıza <laughs> girmeyin. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Holo'da e, Web üçte ben bir, bir çılgınlık yapacağını düşünüyorum. Peki Holo'ya ne kadar para girerse bir dolar olur? yüz seksen üç milyar dolar, yani Ethereum'un bu ayı piyasasındaki market cap'i. Ethereum'un market cap'i dokuz yüz milyarlara falan gitmişti herhalde yanlışım yoksa. E, ayı piyasasındaki market cap'i bile Holo'ya girerse Holo'yu bir dolar yapar. Yani demek ki neymiş? İmkansız gibi bir şey değilmiş. Shiba gibi mesela trilyon arzı olsaydı e, imkansız olurdu. Bak görüyor musun? bir dolar imkansız. beş yüz elli sekiz x yani bin x on bin x yapan coinler var. Holo neden yapması? Ben Web üç dalgasının çok e, böyle haşin bir fırtına getireceğini düşünüyorum ve Holo bunlardan bir tanesi olacak. Çok, çoğu kişi Holo'yu unuttu çünkü. Holo kendini unutturdu. Bu güzel bir şey aslında. Çoğu kişi de sattırdı. Ee, bu güzel bir şeydir. Balinaların sevdiği bir şeydir. Dediğim gibi Holo'da benim beklentim uzun vadede bir dolar, e, yani Web üç dalgasında bakın uzun vadede bir doları geçecektir. Bunu e, hiçbirimiz belki göremeyeceğiz. <laughs> Ya o kadar uzun vade değil. Çünkü şu sebeple, çünkü on saatte satacaksın, iki sıfır üçte satacaksın, iki sıfır beşte satacaksın, iki sıfır birde satacaksın. Yani kimse bir dolara yetişemeyecek. O yüzden bizim için en uygun olan makul fiyatımız kaç olsun hadi size söyleyelim. Ee, ben bir Cardano'nun market cap'ine ulaşacağını, hatta Cardano'nun market cap'i kaçmış? on iki milyar, on iki milyar rahatlıkla girer. Bak ayı piyasasında olmamıza rağmen Cardano'da e, şey var, on iki milyar dolar market cap'i var. Şu an ayı piyasasında olduğumuz için bunlar size imkansız geliyor olabilir. Ben bir elli milyar dolar gireceğini, hatta otuz dokuz milyar dolar gireceğini çok rahat bir şekilde e, gireceğini ve sıfır nokta yirmi bir veya sıfır nokta üç sente kadar, yani yüz x, yani yüz on dokuz x gibi bir şey yapar. E bu da gayet boğa piyasasından biz mega boğa beklediğimiz için yüz x'ler gayet normal bir şekilde her coin'de de gelebilir. Ben e, Holo'daki kendi düşüncem Holo'daki kendi düşüncem ne biliyor musunuz? Şu şekilde bir çanak kul formasyonumuz bize hedefimizi getiriyor. Şu şekilde Holo'da nereye kadar? Bu da yine yani ya sıfır seksen, iki sıfır sekiz, iki, yani on sentleri gösteriyor. Fakat benim kendi görüşüm ne diye düşünüyorsa, söylüyorsanız benim kendi düşüncem sıfır nokta yirmi, sıfır nokta otuzlara kadar, otuz üçlere kadar çıkacaktır. Ee, yani önceden iki sıfır üçe gittiği için bu sefer de bir sıfırı daha silip sıfır otuz üç olacağını düşünüyorum. sıfır otuz üç, otuz üç sente Holo'nun benim kendi düşüncem geleceğini, zirvesini tamamlayacağını düşünüyorum. Belki yani inanılmaz bir şey olursa doge gibi. Doge'ye doksan milyar dolar para girdi. Bu ihtimalleri düşünerek de söylersek e, gayet güzel bir şekilde Holo bir dolar potansiyeli kesinlikle var. Çünkü paraya bağlı, para girişi oldu mu olur. Mesela Shiba'ya beş yüz trilyon dolar bulamazsın ya. O para dünyada yok. Öyle bir şey sokamayacağı için buna imkansız. Ama Holo'ya imkanı var. E, İlla olacak demiyorum yani, imkanı var. Anladınız mı? Ee, o yüzden bu piyasada imkansız denilen bir şey yok. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Holo'daki hedefleri de söyledik. Destek direnç e, yerlerini söyledik. Şimdi Rainbow chartımız da zaten bizim artık diplerde olduğumuzu söylüyor. E, Mart iki bin yirmi dörtte az kaldı. Mega Boğa'ya az kaldı. E, çok güzel bir şekilde ve iki yüz yetmiş bin dolarları göreceğimizi, ben iki yüz kırk bin diyorum Bitcoin'de sonraki zirvesi e, göreceğimizi söylüyor. Son bir yıl kaldı yani. O yüzden yatırımlarınızı mantıklı yapın. Mantıklı coinlere girişin. Tek bir altcoin sepetinde bekleme. Video çok uzadı. Gene gitti arkadaşlar. <laughs> Ya bu kadar detaylı kimse anlatmıyor. Bunları o yüzden anlatmak istedim. Ee, bu kafanıza kalan herhangi bir soru varsa açıklama kısmına, yorum kısmına yazabilirsiniz. Mükemmelsiniz. Mükemmel de kalmaya devam edin. Ee, kanalda abone olup videoyu beğenin ki sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi kapanışımızı yapıp bitirelim. Coin Aslanı gururla sunar.
Bizler tarihin ortanca çocukları. Bir amacımız ya da yerimiz yok. Ne büyük savaşı yaşadık, ne de büyük buhranı.